Diyet yoluyla özel mamaları vardır. Yine bunun prescription diet yöntemiyle yine özel firmaların, profesyonel mama firmalarının hazırladığı yöntemlerle eritebiliriz. Çok komplikasyonlu olmayan hayvanlarda.
Peki eridikten sonra tekrar vücudun yapma imkanı var mı? Yani şimdi ben insanlardan yola çıkarak düşünüyorum da.
Güzel. Çok güzel. Aynı düşünün. Metabolizmamız aynıdır.
Hı hı.
Tedavi yöntemimiz aynıdır. Tedavi şeklimiz aynıdır. Fakat biz veteriner hekimlerin şanssızlığı hep son anda bize gelirler.
Hı hı.
İnsanlardaki benim böbreğim ağrıyor, hafif bir kontrol eder misiniz? Yok.
Evet, son dakika.
Veteriner hekimlerimiz de gelin bir tahlil yapalım demiyor.
Evet.
Ben şimdi sadece hayvan sahiplerini suçlamıyorum. Veteriner hekimlerimiz yönlendirmiyor. Çünkü kendi kliniklerinde tahlil imkanı yok ya da tahlil imkanını dışarıda yapacak. Belki hayvan sahibine maliyet yüksek gelecek diye teklif edemiyor ama etmek zorundalar. Bu işi hakkıyla yapmak zorundalar olan hayvanlarım oluyor benim.
Evet. Yani nüks.
Var nüksleri önlememek için neler yapabiliriz? Ev yemekleriyle besleyip, taşın cinsini belirleyip, kalsiyum mu, sistin mi, amonyum mu, strovit kristali mi, bunları belirleyip tekrar ne yapmaması gerektiğiyle ilgili hekimden bilgi alacak, diyetini düzenleyecek bir.
Evet. Hı hı.
İlaçları var çok uzun süre kullanabileceği. O ilaçları kullanacak. İki ve devamlı antrenman yaptırmak zorunda köpeklerini, hayvan sahipleri.
Hı. Tabii bir de çalışan insanlar için en zor durum nedir? Yani hayvanları genellikle özellikle köpekler bütün gün evde kapalı kalıyorlar. Yani hareket kabiliyetleri de azalıyor.
Çok doğru. Bravo. Ve idrar kesesinin içerisinde idrar kalıyor. Ne kadar evde fazla idrar kesesinin içinde idrar kalırsa o derece kese duvarını soyar ve idrar kesesi taşının ilk oluşumu bu şekilde de başlayabilir.
Ya aslında şimdi buradan çıkarak şunu da düşünüyor insan. Tamam, evcil hayvan beslemek çok güzel, çok keyifli bir şey ama hayvanların bütün doğasını bozuyoruz aslında. Yani bütün sistemlerini de bozuyoruz.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Yani onlara uygun yaşam koşulunu sağlayamadığımız sürece bozuyoruz. Yani hayvan hareket etmek ister, hareket kabiliyeti. İşte doğada dolaştığı zaman onun beslenme çeşitleri kendine göredir, değil mi? Yani hani derler ya, karnı ağrıdığında ot yer. Yani biz bunların hepsini, rutinlerini, o yaşam sistemlerini biz kendimize ayak uydurup bozuyoruz aslında.
Maalesef çok güzel söylediniz. Hemen onu da söyleyeyim ben. Bir can alıcı noktalar bunlar. Neden hayvan alıyoruz? Önce hesap etmemiz lazım. Sizin eviniz müsait mi hayvan almak için? Maddi durumunuz müsait mi? Ve zamanınız müsait mi?
En önemlisi o.
Şimdi ben çiçeğime bile bakamıyorum. Yeri geliyor su vermeyi unutuyorum. Yeri geliyor korkudan aşırı sulayarak onu bu sefer aşırı tedaviden <laughs> öldürüyorum. Bu, önce bilinçlenmeniz lazım. Ben çocuk doğururken bile çok özür dilerim. Önce neden çocuk sahibi olmalıyım? Sonra nasıl gebe kalmalıyım? Sonra çocuğum büyürken beni neler bekler? İnanın musunuz şöyle kitaplarım <laughs> vardı benim.
Hazırlıklı olmak lazım diyorsunuz her şeye.
Yani iyi mi kötü mü onu bilmiyorum ama. <laughs> Ya bence bilinçli şekilde canlı sahibi olmamız gerekiyor <laughs> diye düşünüyorum. Artık bilinçlenmemiz lazım. Telef etmeyelim ne hayatımızı ne de aldığımız canlıların hayatını. Zaten biliyorsunuz bu kriz ortamında ve doğayı zaten mahvetmişken, maddi manevi insanların durumu perişanken siz ne demeye oluyor da bir hayvan sahibi oluyorsunuz? Neyinize güvenerek olmayın. Ha, ben bundan para kazanıyorum ama hayır istemiyorum.
Evet.
Bilinçli hayvan sahipleriyle çalışmak istiyorum. Çünkü benim söylediklerimi kulak arkası eden insanlarda gördüğüm sonuçlar bunlar. Bunlar sadece bir kısmı. Bu sadece idrarla ilgili.
Evet.
Diş taşları, gözler, beyin, kalp aklıma gelmiyor.
Halbuki daha ne var?
Her türlü problemin sebebi bilinçsiz stres hastalıkları mesela. Bir ara ondan bahsederiz.
Tabii ki ilerleyen günlerde.
Kedilerde, köpeklerde stres hastalıkları inanılmaz. Anlatamam size. İnsanlarda hiçbir farkı kalmadı. Biz de başlayacağız yakında lustrallere.
<laughs> Kedilerimize, köpeklerimize diyorsunuz.
Hayvanlarımıza tabii. Var zaten kedilerimize, köpeklerimize kullanıyoruz biz onları.
Allah'ım yarabbim ne durumlara geldik diyorum.
<laughs> İnsanlaştırdığımız için onları.
Evet. İşte demin de söylediğimiz gibi onların düzenini, doğasını bozuyoruz.
Aynen.
Şimdi ne dediniz?
Aynen.
Beslenme, hareket özgürlüğü, diş taşlı, aman, idrar taşlarını önlemek için.
<laughs> Evet, doğru.
Değil mi? Beslenme, ev yemekleri dediniz, hareket dediniz.
Yapmamız lazım ve onların stres faktörlerini de dediğiniz gibi ortadan kaldırmanız lazım. Ve tabii daha bilimsel, öyle bir sosyal bir konu ki veteriner saha. Şimdi insan hekimi olsam bana şunu soracaksınız. Bir sistit taşım var benim.
Evet.
Bunun tedavisi nasıl olmalı diyeceksiniz. Bakın onu bile soramıyoruz. O kadar geniş yelpazeden bahsediyoruz. Evet, program yetmeyecek.
Hı hı.
Program yetmeyecek.
Peki.
Ama şunu söyleyeyim detaylı olarak. Her zaman protein, pardon, sonuç olarak her zaman problemin, proteinin düşük olması gerekmiyor. Her zaman proteinin, tuzun düşük olması gerekmiyor. Tam tersi, teşhis edilen taşlara göre diyetini değiştirdiğiniz zaman düşük proteinliye, idrar alkalisini, idrarın pH'ını yükseltip düşürmeyi becerebildiğiniz sürece bu idrar taşlarını ömür boyu kontrol altına alabiliyorsunuz.
Hı hı. Peki biraz da hayvan sahiplerinin sorumlulukları sizin